Gelir İdaresi Başkanlığı'nın Temmuz 2020 tarihli yayınlamış olduğu kılavuzda yer alan teknik zorluklar veya mücbir sebeplerle e-irsaliye düzenlenemediği durumda matbu irsaliye düzenlemesi imkanı sunmasıyla J-Platform tarafında da bu özelliğin desteklenmesi sağlanmıştır. Bunun için irsaliyelerin e-dönüşüm detayları tabına matbudan alanı eklenmiştir. Matbudan alanı işaretlendiğinde e-irsaliye bilgileri tabında yer alan sürücü bilgileri ve plaka numarası zorunludur. E-İrsaliye'de zorunlu olan sevkiyat tarihi ve sevkiyat saati alanları doldurulmalıdır. Ayrıca matbudan e-irsaliyelerde belge tarihi ve belge no alanları zorunludur. Matbudan alanı işaretlenmiş irsaliyelerde zorunlu alanların da doldurulmasıyla kaydedilen irsaliyenin görüntüsü incelendiğinde irsaliye tipinin matbudan olduğu, ilgili dokümanlar bölümünde matbu irsaliye bilgilerinin yer aldığı görülür.